Herkese merhabalar. Bugün size yumurtanın başrolde olduğu nefis bir ana yemek yapacağım. Yumurta normalde hepimizin kahvaltı sofralarında bol bol bulunan bir lezzet. Ramazan ayında da sahur sofralarında yerini alıyor. Ama biz bugün iftar sofralarında da yerini alacak nefis, dışı çıtır patates kaplı güzel bir yumurta kebabı yapacağız. Kebap dediğime bakmayın. Tabii ki içerisinde et bulunmuyor ama bu yumurtanın kebabı. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz aslında. Görüntüsü oldukça zahmetli gözüküyor olabilir ama yapımı oldukça kolay. Bir patatesle harç yapıyoruz. Bir de haşlanmış yumurtamız var. İkisi bir araya gelince nefis bir tat çıkıyor ortaya. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle soğanı doğramakla başlıyoruz. Gelişi güzel doğrasanız da olur, yemeklik doğramanız yeterli olacaktır. İrili ufaklı altı tane patates haşladım ama siz beş tane büyük boy olarak düşünebilirsiniz. Haşlandılar. Şimdi ezeceğim. Çok püre haline getirmeye gerek yok. Sadece ezilmeleri yeterli. Şimdi öncelikle tavamızı her zamanki gibi ısıtıyoruz. Sıvı yağ ilave ediyorum. Soğanları ekliyorum. Yumuşayana kadar soğanları kavuracağız. Şimdi yumurtaları haşlamaya koyalım. altı tane yumurta kullanacağım. Yemeği altı kişilik olarak da düşünebilirsiniz. Veya bir kişi belki iki tane yemek ister. Ona göre yumurta sayınızı ayarlayabilirsiniz. Kaynadıktan sekiz dakika sonra ocaktan alacağım yumurtaları. Soğanlar yumuşadıktan sonra baharatları ilave edeceğim. Baharatlar böyle kendini daha çok belli etsin, tatları daha çok yoğunlaşsın diye şimdiden koyacağım. Baharatlarımın içerisinde kişniş tohumu da var. Kişniş tohumunu havanda dövdükten sonra koymamız gerekiyor. Kişniş tohumu koymasak olur mu diye soracağınızı tahmin ediyorum. Tabii ki de kişniş tohumu koymadan da bu yemeği hazırlayabilirsiniz. Ben sadece farklı tatları da bu kebabın içerisinde hissetmek istediğim için ekliyorum. Zerdeçalımız da var mesela, onu da eklemeseniz olur. Bildiğimiz baharatlarla yapabilirsiniz. Soğanlar artık yumuşamış, baharatları ilave edebiliriz. Tuz ilave ediyorum. Karabiber, pul biber, kimyon, toz kırmızı biber, zerdeçal ve havanda dövülmüş kişniş tohumu. Kolay bir yemek olduğu için baharatlarla bu lezzeti daha da zenginleştiriyoruz.
Kokular yükselmeye başladı. Baharatların karışımı gerçekten nefis koktu. Patates geliyor. Haşlanmış, ezilmiş patatesleri tavanın içerisine ilave ediyorum. Ağır ağır karıştırıyorum. Güzelce karıştı, baharatların rengini de aldı. Şimdi artık bunu ocaktan alıyorum. Yine patatesi koydum, kasenin içerisine koyup soğutacağım. Şöyle güzelce yayayım. Soğuması daha kolay olsun. Şöyle yaydım. Tamamdır. Yumurtaların durumuna da bakalım. Kaynama noktasına gelmeye başlamış. Yaklaşık sekiz dakika duracak. Yani on dakika sonra artık bütün yemeği birleştirmeye başlayacağız. Patates harcımız da gayet güzel soğudu. Şimdi son dokunuşları yapıyorum. Biraz maydanoz ilave edeceğim içerisine. Bir de rendelenmiş mozzarella. Tabii ki de rendelenmiş mozzarella yerine kaşar peyniri de koyabilirsiniz. Ama ben mozzarella'nın biraz daha hafif bir tat ve daha az yağlı olduğunu düşündüğüm için mozzarella kullanıyorum. Tamamen tercih meselesi. Tabii ki de diğer peynirleri ve kaşar peynirini de kullanabilirsiniz. Bol miktarda baharat kullandığım için taze otlardan sadece maydanozu tercih ediyorum ama dereotu da gayet güzel yakışır içerisine. Ama biraz diğer baharatları bastırabilir. Karıştırıyoruz. Bu arada yumurtayı da soğuk suda bekletiyorum ki daha fazla pişmesin diye. Soyacağız onu bir güzel. Daha sonra bu güzel patatesli harcın içerisine saklayacağız. Evet, hamur kıvamını aldı. Gayet güzel. Şimdi yumurtalarımızı soyalım. Ben yumurtayı soyma işlemini suyun içerisinde yapıyorum. Daha kolay oluyor, hem de kabuklar da ellerimizde kalmıyor. Bir de kolay soyulması için haşlarken içerisine mutlaka tuz ekliyorum. Patatesli harçtan büyükçe bir parça alıyorum. Tenis topu büyüklüğünde diyebiliriz. Şimdi bunu elimde güzelce yassılaştırıyorum. Sanki bir poğaçanın içerisine harç koyacakmış gibi şöyle elinizde güzelce yassılaştırın. Bir tane yumurtayı alıyorum ve yavaşça kapatıyorum. Yumurtanın her yerini kapladığımdan emin olduktan sonra da güzelce yuvarlıyorum.
Bu noktada isterseniz şeklini hafif yassı yapabilirsiniz. İsterseniz yuvarlak yapabilirsiniz. Veya şöyle ince uzun rulo halinde de yapabilirsiniz. Tamamen görüntüsü size kalmış. Ben yuvarlak, birazcık da yassı yapacağım. Elimde yuvarlayacağım. Daha sonra hafif yassılaştıracağım. Gayet doyurucu bir porsiyon. Son yumurtamızı da patatesin içerisine sakladık. Şimdi paneleme işlemi yapacağız. Paneleme için önce un, sonra yumurta, ardından da ekmek kırıntısına batıracağız ve bir güzel kızartacağız. Una batırıyorum. Yumurtaya batırıyorum. Şimdi burada yumurta, içinde yumurta var. Dışında yumurta var, nasıl oluyor derseniz kokmuyor mu gibi sorular muhakkak olacaktır. Ama buradaki yumurtanın amacı farklı. Dışarısında bir kabuk katmanı oluşturmak için işe yarıyor. İçerisindeki ise bambaşka bir tat için aslında. Çok yumurtalı mı oldu diye sorarsanız gerçekten yumurta tadını o baharatların etkisiyle çok fazla da almıyorsunuz. Yumurtalı bir tarifin olabileceği kadar bir yumurta. Asla kötü bir koku veya bir tat olmuyor. Kızartma yağını derin bir tencereye koydum. Yani wok tavasına koydum ben. Ama siz evde derin bir sos tenceresine, büyükçe bir sos tenceresine veya daha derin bir tavaya koyabilirsiniz. Çünkü derin yağda kızarması önemli. Şimdi yağı ısıttım. Emin olmak için şuradan küçük bir ekmek parçası aldım. Eğer yukarıya doğru çıkıp kızarıyorsa tamamdır. Yağ doğru ısıdadır. Şimdi içerisine ikişer ikişer atacağım. Güzel kızarsın diye. Şöyle yine elimle güzelce düzeltiyorum. Çünkü tabaktayken bir kısmı yine düzleşmiş. Yavaşça içerisine atıyorum. Evet. Altın sarısı olana kadar her bir yüzeyini güzelce kızartıyoruz. Evet, şimdi size çok güzel bir sunum göstereceğim. Süzme yoğurdum var. Eğer isterseniz içerisine sarımsak da doğrayabilirsiniz. Bir de dolapta domates sosum vardı. Klasik bir sos, sarımsak, tereyağı ve domates rendesiyle yapılıyor. Çok klasik bir domates sosu olduğu için videoda göstermedim ama size açıklamalar kısmına muhakkak ekleyeceğim, merak etmeyin. Şimdi güzel bir sunum yapalım. Ama ben öncelikle bu güzel çıtır çıtır gözüken Sürpriz patatesimizin, yumurtamızın, yumurta kebabımızın içerisini göstermek istiyorum size. Dikkatlice kesiyorum. İşte bu müthiş görüntüyü sizin de görmenizi istedim. Normalde servis yaparken yiyecek kişinin bu sürprizi görmesi daha iyi olur. Yani bütün şeklinde koyarsanız çok daha sürprizli ve güzel bir görüntü olur. Şimdi bunu bir güzel süsleyelim. Süzme yoğurdumu servis tabağına koydum. Güzelce yayıyorum. Bu şekilde hem ara sıcak hem de ana yemek olarak sunabilirsiniz. Her harekette çıtır diyor. Harika. Şöyle bütün şeklinde koydum. Üzerine domates sosundan ilave ediyorum. Tereyağını bol tutarsanız böyle sanki bir İskender sunumu gibi de görünebilir. Haberiniz olsun. Üzerine böyle ufak bir maydanoz serpiştireceğim ve servise hazır olacak. Gerçekten sunumu çok güzel oldu. Ramazan ayına da yakışır, lezzetli bir yemek oldu. Kırmızı etsiz, beyaz etsiz de güzel bir yemek yapılabiliyormuş iftar için. Tabii peynirler de şu an sıcak olduğu için içinde erimiş, aralarda böyle peynirler gözüküyor. Böyle o patatesin içerisine koyduğumuz baharatlar hafif bir Anadolu esintisi vermiş. O kebap, yumurta kebabı dememizin sebebi de bir yandan aslında o. Böyle baharatlar çok ön planda. O çıtırlıkla birleşince gerçekten çok güzel olmuş. Yumurtayla patates zaten birbirine çok yakışan ikili. Bu tarifte de patates ve yumurta nasıl ana yemek olur onu göstermiş olduk. Bunu başka zamanda pişirmek istiyorsanız ekmek kırıntısı yapıp buladıktan sonra buzluğa kaldırabilirsiniz. Yani kızartmadan önceki haliyle buzluğa kaldırmanızı öneririm. Yani bunu Ramazan dışında kahvaltıya da yapabilirsiniz. Misafir geldiğinde, o zamanlar umarım gelir. Misafir geldiğinde de çok güzel bir sunumla bunu servis edebilirsiniz. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Bu doyurucu tarifi yapıp yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.